Bugün DünyaÇikolataGünü ve biz de evde nasıl çikolata yapılır size bunun tarifini vereceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Kaynayan suyun üzerine ayrı bir kapta 250 gramlık drop çikolatalar konur. Kap suya temas etmemeli, yoksa çikolatalarımız yanar. Benmari usulü eritiyoruz. Eriyen çikolatalar temperlenir. Yaklaşık 30-32 dereceye düşürülür. Daha sonra kalıplara dökülüp üzeri süslenir. En eğlenceli kısım. Kuru meyveler, badem, ceviz, fındıkla süsleyebilirsiniz. Daha sonra yaklaşık 3 saat boyunca buzlukta bekledikten sonra çikolatalarımız hazır. Bu videoyu gönderdiğin kişi sana çikolata yapsın. Şimdiden afiyet olsun.